Ev Modu kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu videomuzda sizlere çamaşır makinemizin kireçlerden nasıl temizleyeceğimizi göstereceğiz. Bununla ilgili olarak kullanacağımız malzemeler: bir tane bulaşık makinesi deterjanı kapsülü kullanacağız. Bir de beyaz sirke kullanacağız. Migros'un beyaz sirkesini tavsiye ederim. Değerli dostlar, bulaşık deterjanımı, kapsülümü olduğu gibi içine koyuyorum. Makinenin içerisine başka bir şey koymayacağız. Bazıları der ki içine bir tane bez atın, bu daha iyi yıkıyor. Ay, hayır, böyle bir şey yapmayın. Çünkü içerisine attığımız kapsüle kapsül yapışabilir. O yüzden boş bir şekilde çalıştıracağız. Hemen kapağını kapatıyoruz. Ve makinemizin ayarlarına geliyoruz. Değerli dostlar, burada yapmamız gereken olay, eğer sizinki makinenize nasıldı bilmiyorum. Ama şunu yapacağız. Olabildiğince en sıcağına getireceğiz. Devrini düşürün arkadaşlar. Hatta devirsiz de yapabilirsiniz. Ben 400 devire getiriyorum. Buradaki hızlı yıkama değil, ilave su ekleyeceğiz. Dilerseniz bunu pamukluya da getirebilirsiniz. Eğer size günlük hızlı yıkama yok ise tabii ki burada da yine derecemizi 90'a getirmemiz gerekiyor. Yine burada devirimizi, yani kurutma devrimizi olabildiğince düşürebilirsiniz. İlave su yapalım. Burada 2 saatlik bir olayımız var. Dediğim gibi olabildiğince sıcak olsun. Ama ben burada hızlı yıkama olduğu için bunu seçeceğim. Ve 400'e getirdim. İlave su yapacağım. Şimdi herhangi bir şey, deterjan vesaire atmıyoruz. Deterjan kapsül yuvasını sizlere göstereyim. Bakın içerisi boş arkadaşlar. Bu şekilde makinemizi başlatalım. Hemen söyleyeyim uyarı olarak, ilk esnada sirkemizi atmayalım. Su alacağı zaman atalım. Çünkü ilk makinemizi çalıştırdığımız zaman dostlar içindeki suları atıyor. Eğer sirkemizi atacak olur isek maalesef sirkemizi göndermiş olur. Şimdi su almaya geçti. Hızlı bir şekilde hemen biz sirkemizi ekleyelim. Yeteri kadar sirke koyduk. Yaklaşık 2 bardak kadar. Siz dilerseniz 1 litre de koyabilirsiniz. Kapatıyoruz kapağını. Dostlar gördüğünüz gibi su almaya yapıyor. Sirke ile beraber yaptı. Şu anda içerisinde herhangi bir şey yok. Deterjanımızı görüyorsunuz. İçerisine dönmeye başladı. Hemen köpürmeye başladı dostlar. Bu sayede makinemizin tamurunun içerisinde görmediğimiz kireçlerden, pisliklerden, yağlardan vesaire hepsinden kurtulacağız inşallah.
Dileyen arkadaşlar bor çözü koyabilir ama bor çözü pek fazla tavsiye etmiyoruz. Eğer koyacaksanız az koymaya çalışın. En az, en fazla işte bir çay bardağı kadar koyabilirsiniz. Bir çay bardağı koyarsanız da daha iyi olur. Daha fazlasını tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Çünkü plastik aksamına zarar verebilir. Yani kurutabiliyor. Ama tabii ki kireçlerden de kurtulabiliyorsunuz. Bu işlemi sizlere tavsiyem 6 ayda bir yapabilirsiniz. Daha önce tuvalet temizliğinde de bulaşık deterjanı kapsülü kullandığım bir video vardı. Bayağı da güzel izlendi. Oradan gelen yorumlarda işte çok pahalı oldu vesaire oldu yazıyor. Arkadaşlar bu attığımız ürün sebebi ise kireç engelleyen bir ürün olduğu için kullanıyoruz. Yani fiyat olarak tabii ki uygun olmayabilir, daha pahalıya gelebilir ama kireç engelleyen bir olay olduğu için kapsülümüz. O yüzden kullandık. Bunda da aynı şekilde bu işlemi yapıyoruz. Değerli dostlar, bulaşık makinemizin temizliğine son 2 dakika kaldı. 1,5 saatten fazla sürdü ama istediğim temizliğe ulaştı. Şu anda son kurutma safhasındayız. Bunu niçin yapıyoruz? İçindeki yani tamburumuzun alt tarafında, arka tarafında oluşan suları da en azından bir kurutmaya çalışsın. Çünkü ileride koku yayma olasılığı olabilir. Şu anda tertemiz oldu. Tabii ki camdan görünmüyor. Birazdan bitecek. Bittiği zaman sizinle beraber tekrardan bakacağız. Değerli dostlar, makinemizin temizliği bitti. End moduna geldi. Birazdan kapak açılacak. 1 saat 40 dakika sürdüğünü söylemiştik. Makinemizin içi şu anda ışıl ışıl parlıyor. Birazdan kapak açılınca içini de göstereceğim. Ama bu sistemi mutlaka sizin de yapmanızı tavsiye ederiz. En azından 6 ayda bir yaparsanız makinemizin iç tarafında, yani görünmeyen tamburun arka taraflarındaki gerek kir, gerek kireç, gerek yağlar ya da küfler de oluşabiliyor. Bunlardan kurtulabilirsiniz. Bu teknik hem makinenize zarar vermeyecek bir tekniktir, hem de makinenizin aksine kullanmış olduğu enerji, su miktarında azaltacaktır. Sebebi ise temiz olan bir makine, kireci olmayan bir makine daha iyi yıkar. Arkadaşlar makinemizin kapak modu da kapandı, bitti. Şimdi hemen açalım.
Mükemmel oldu. Öncelikle makinemizi bir kapatalım. Kapattık. Evet, şimdi iç tarafını göstermeye çalışacağım. Tambur tarafı filan gayet güzel oldu. Işık almadığı için biraz netlemeye çalışıyor. Evet. Gayet de tertemiz. Şu anda biraz buğulanmış durumda. Şimdi sizlere dediğim gibi bu sistemi mutlaka yapabilirsiniz. Yapın hatta, tavsiye ediyoruz. Sonuçta tavsiye videoları çekmeye çalışıyoruz. Farklı temizleme yöntemleri de kullanabilirsiniz. Çamaşır makinesi temizleyici kapsüller de satılıyor. Onları da kullanabilirsiniz. Daha önce ben kullanmadım ama belki alır bununla ilgili bir video çekerim. Bir de söylemek istediğim bir şey var. Her çamaşırı yıkadıktan sonra mutlaka kapağını en azından 1-2 saat açık bırakın ki içindeki sular kurusun. Yoksa küflenme yapabilir, koku oluşturabilir. Ben genellikle çamaşırı bittikten sonra sabaha kadar açık bırakıyorum. Daha iyi sonuç elde ediyoruz. Elimizden geldiği kadar sizlere güzel videolar çekmeye gayret ediyoruz arkadaşlar. Ev Modu kanalına izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınız varsa, sorularınız varsa yoruma yazabilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Esen kalın.